Otomobil Meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. İkinci el ve sıfır otomobillere dair anlayan son dakika gelişmelerle karşınızda olmaya devam ediyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, Dacia cephesi biliyorsunuz zaten Renault ile beraber hemen akabinde zamlarını güncelliyor. Daha doğrusu artık zam diyoruz. Çünkü fiyat güncelleme bana çok doğru gelmiyor. Çünkü fiyatlar hep yukarı yönlü güncelleniyor nedense. Kurlarla alakalı bir değişiklik olsa da herhangi bir değişiklik yok. Bakın kur biraz düştü ama onunla ilgili bir şey yok ama artarken bu üçüncü zammı Dacia'nın da Renault ile birlikte. Evet, Sandero cephesiyle başlayalım. Sandero'nun sadece arkadaşlar full paketi bir sıfır Prestige doksan beygirlik Xtronic olan modeli var. Ekim ayının başında iki yüz on üç bin liraydı. Ee, ondan sonra iki yüz on dokuz, en sonunda arkadaşlar iki yüz yirmi yedi bin, yani şu an iki yüz on dokuz bin liradan iki yüz yirmi yedi bin liraya sekiz bin T L zam geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Yani en uygun Dacia otomobil iki yüz on dokuz bin değil artık iki yüz yirmi yedi bin T L arkadaşlar. Yani gerçekten ciddi anlamda bir e, fark karşımıza çıkıyor. Sandero Stepway cephesine bakalım arkadaşlar. Sandero Stepway cephesine baktığımız zaman Comfort bir sıfır Eco yüz beygirlik olan modeli iki yüz dokuz dokuz bin liradan iki yüz on sekiz bin liraya çıktığını görüyoruz. dokuz bin T L zam gelmiş arkadaşlar. En full paketi Prestige bir sıfır Xtronic doksan beygir ise iki yüz otuz bir bin dokuz yüzden iki yüz otuz dokuz bin dokuz yüze sekiz bin T L zam. Stepway cephesine sekiz bin lirayla dokuz bin lira arasında bu dört günde bu kadar zam yapmışlar arkadaşlar. Duster cephesine bakalım. Duster'dan en uygun Duster şu an Comfort bir sıfır Turbo doksan beygirlik olan dört çarpı iki model arkadaşlar iki yüz yirmi beş bin lira, iki yüz on beş bin liradan iki yüz yirmi altı bin liraya dokuz bin T L'lik bir zam geldiğini görüyoruz. Eco Turbo yüz beygirlik olan modeli ise arkadaşlar iki yüz yirmi beş bin dokuz yüzden iki yüz otuz altı bin dokuz yüze dokuz bin T L zam. bir üç Turbo yüz elli beygirlik E D C şanzıman iki yüz elli iki bin liradan iki yüz altmış üç bin liraya on bir bin T L zam, yani yüzde seksenlik dilimde artık bir dahaki sefere zamla birlikte üç yüz bin liranın üstüne çıkacağı aşikar arkadaşlar. Aynı modelin Turbo'nun yüz elli beygirlik E D C dört çarpı dört modeli ise iki yüz kırk dokuz bin liradan iki yüz elli dokuz bin dokuz yüz olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Comfort bir beş dizel yüz on beş beygirlik olan modeli iki yüz kırk yedi bin liradan iki yüz elli yedi bin dokuz yüze on bin dokuz yüz zam. Aynı aracın dört çarpı dört modeli ise arkadaşlar üç yüz otuz altı bin dokuz yüzden üç yüz elli üç bin dokuz yüze on yedi bin T L zam.
Full paket Prestige bir üç yüz elli turbo dört çarpı iki iki yüz altmış dört bin dokuz yüzden üç yüz yirmi dokuz bin liraya çıktığını görüyoruz. Yani seksenlik dilime girmiş, altmış beş bin T L zam. Prestige Plus bir üç yüz elli beygir arkadaşlar dört çarpı iki ise üç yüz yirmi altı bin dokuz yüzden üç yüz otuz yedi bin liraya on bir bin T L zam. Yani Duster cephesinde dokuz bin lira ile altmış beş bin lira arasında bir zam ama ortalama on bin lira ile on bin lira arasında zam olduğunu görüyoruz. Yani Dacia cephesinde de arkadaşlar artık baktığımız zaman en uygun otomobil iki yüz on sekiz bin lirayla e, Sandero Stepway, hatta normal Sandero bile full paket olduğu için iki yüz yirmi yedi bin lira. Arkadaşlar gerçekten ciddi rakamlarla karşı karşıyayız. Bakalım Kasım ayında neler olacak. Hep beraber takip etmeye devam edeceğiz. Ama lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.